Akçan ailesi demiş.
Doni, Doni, babacığım, Ossi, Fındık, Fındık ve Veset.
Turgut Akçan. Bizden de selamlar olsun. Onay Şahin'den demiş Sakarya Akkası Mecide.
Ben, ben biraz gezmeye geleceğim.
Kiti kiti. Şuna bak ya.
Ben biraz gezip geleceğim yani.
Samsun Engiz'den babam Atatürk anne için Onay Şahin üzere üzere.
Tamam mı? Bir süre evde olmayacağım. Biraz gidip geleceğim. Abi daha yeni geldin. Hem ya başına bir şey gelirse abi?
Kemal Abdioğlu eyvallah Hasan. İyi yayınlar Hüso Bey, nasılsın inşallah iyisindir.
He? Ne olacak o zaman?
Güzel hemşehri videosu oldu.
Haklı Balyoz.
Dedi ki tam yaparken bilgisayar kapandı.
Başına bir şey gelebilir. Bence biraz daha dur öyle git.
Ee, canlı yayın Bursa'dan demiş.
Set, Asi, gideceğim diyorum.
Ali abi aleykümselam. Komşu Mehmet Erdoğan hoş geldin.
Ben gidiyorum. Biraz gezip geleceğim.
Sevgili Kalafat Köprü Yusuf Kalafat.
Beyaz Ölümün mezarı da düzenlenmiş ha.
Selamlarımızı gönderiyoruz sana. Aç bakayım dükkanda televizyon.
Bu Beyaz Ölümün mezarı mı?
Dükkanda televizyon aç.
Evet.
Kalafat Köprü'de televizyon aç.
Tamam.
Altından bana fotoğraf atarsın göreceğim.
Haydi bakalım.
Ya para kazanma birazdan bizi seyret.
Ben yola çıktım gidiyorum. Benim Beyaz Pitbull Mayos.
Sakarya Hendek Dikmen Köyü'nden Menderes Alyas İso kardeşim.
Şu ne lan? <laughs> Oğlum şunun şuna ne işi var ya?
Hayırlı yayınlar. Siz de olmasanız kültürümüzü unutma.
<laughs> Hadi şunu bir silelim. Gitti şimdi her şey normale döndü.
İnzabal İso selamlar demiş. Aydın Öztürk.
Hadi gideyim.
Sürmene Nursa. Aydın abi aç sesi daha büyük görürsün.
Ben de biraz gidip gezmek istiyorum ya.
Televizyondan daha renkli, daha net ekran görürsün.
Daha yeni gezmekten geldim ama. Neyse.
Burada arkamız sadece resim görüyorsun.
Haydi gideyim.
E, Facebook sayfamızdaki görüntümüz ayrı, televizyon ayrı arkadaşlar.
O, ara, o esnada da videonun girişi gelsin. Haydi bakalım.
Onun için tipimizi tutmuyor diye tabii o ekran ayrı, burası ayrı.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beşte Pitbull hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Pitbull, en son Pitbull hayatında arkadaşlar Kaos Baba olmuştu.
Selam olsun Davut Kalkan'a da. Nerede kaldık? İyi yayınlar demiş.
Ve arkadaşlar bugün Pitbull Johnny'nin hayatındayız.
Artvin merkezden selamlar.
Arkadaşlar bugün Mayos gidiyor.
Kimin İbo'dan sallama. Bırak sallamakayı.
Arkadaşlar başlıktan ve kapaktan gördüğünüz, gördüğünüz üzere çok kötü bir olay gerçekleşecek.
Kim bu? Yok. Bırak sallamakayı.
Bakalım o kötü olay neymiş?
Gel canım bizim tarlanın çayından.
Gerçi biliyorsunuz, haydi görelim.
Başkan günaydın iyi yayınlar. Kalkan.
Mayos Mayos.
Eseyoz.
Ya.
Alaaddin abi. Alaaddin abi senden bahsetmişken yeni açtım televizyon tabii.
Gitmen lazım evet. Gitmekte haklısın.
O tam meydan parkının tam köşesinde S O S telefon tamircisi var bizim sevgili Alaaddin abi.
Hareket bir tane biftek mi yeseydin ya? Evet evet. Bence yemeliyim.
Biz gittiğimiz zaman daha meydanda çay içiyoruz, çıkıyoruz yanına.
Biftek kokusu geliyor. Şuradan bir tane şunu alayım şöyle.
Meydan ayağımızın altında, oradan içiyoruz.
Hmm.
En lira ondan sonra haberleri paralı yapacağım bundan sonra sana.
Biftek ha gerçekten. Yiyeyim bir. Ha, lan.
Ver ayarını ver demiş Ali Paşa abi. Selamlar olsun bulunduğun mekanlara.
Lan ben neye sürüyorum ya?
İyi yayınlar demiş. Dedem Sefa Yılmaz'ın çok selamları var size.
Şimdi yiyeyim. Ha. Ha, şöyle yiyeyim, bu sefer yiyorum.
Gülseren Gülden kopamam, ayrılamam.
Hop hop.
Eyvallah Hüseyin Ayaz.
Hop hop. Oh.
Tüm dinleyenler edemezsin.
Yedim.
Hüseyin Ayaz edemezsin sevgili o M H P ilçe başkanı.
Haydi gideyim. Hmm. Koş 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 koş.
Gerçekten Hüseyin Ayaz siyasete girdikten sonra o bir ayar verdi.
Gitmem gerek, koş koş koş.
O gün güzel bir ayarını yaptı.
Gitmeliyim evet.
Buradan selamlarımı gönderiyorum.
Gitmeliyim, koş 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 koş.
Ee, Türkiye, Trabzon Oflu M H P ilçe başkanı ve ekibine selamlarımı görüyorum.
Koş bence de. Koşman lazım aynen. Yukarı mı gitsem ya? Yok. Evet evet.
Neden?
Yukarı. Hayır hayır.
Saatinden yakayı e, saatinde yakayı alacağım onun haberin olsun.
Şuraya da çıktım. Bakalım burada ne var ya? Oğlum aşırı merak ediyorum ha. Burada birisi var mı ya?
Selamlar, iyi yayınlar.
Ne oluyor burada?
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Bu Yazmış burada Samsun Elbis'ten babam Hasan Uzun ve annem için Orhan Şahin'den defter okuyoruz bunu.
Buralarda neler dönüyor? Bir var. Bir dakika. Bir köpek kokusu.
Bunu yazan bir daha okudu bunu. Şimdi gidelim.
Bir, bir köpek buldum lan.
Bu resim bir hafta önceki resim. Bugün hava kapalı. Hayırlı yayınlar, Samsun'dan selamlar.
Benim.
Eyvallah. Şimdi Orhan Şahin almıştım oradan.
Benden kaçabilir misin lan? Bu ne bu ne bu ne? Koş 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 koş. Allah geliyor. Git git. Oğlum gelmeyecektim buraya. Bana bak, psikopat gibi geliyor. Ha ha. Mayos koş koş koş. Çıkmayacaktım buraya. Koş koş koş. Ha, ha. Gelmedi mi? Gelmiyor, geliyor lan. Ha, ha. Koş koş koş. Gelme, gelmesin gelmesin. Ha. Koş Mayos koş. Atlatabilirsin. Atlatabilirsin evet. Koş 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 koş. Ha. Oğlum aslanın orada ne işi vardı lan? Koş koş koş. Ha, ha. Git şuradan aslan git ye ye. Beni niye yiyorsun? Git git git. Koş. Beş saattir gidiyorum. Bakalım bura. Hmm, buraya gelsem acaba bir şey olmaz ya. Kim kim? Hmm. Şurada köpeklere bir şey sormam lazım. Alo. Köpekler bir bakar mısınız? Doberman'ı. Yardımınıza ihtiyacım var da. Sen kimsin birader? Burada ne işin var? Bizden ne istiyorsun lan? Çocuklar. Hmm, ne oldu? Bizden ne istiyorsun? Ben sizden şey istiyorum ha. Çok yoruldum da. Biraz burada dinlenip gidebilir miyim? Tabi, tabi dinlenip gidebilirsin. Gelin çocuklar. Şuna bir şey Ha, sen burada dur. Gelin gelin. Şuna bir şey yapacağız. Şuradan hemen. Hemen arkadaşlar çağıralım. Ne oluyor?
Muamele görüyorum.
Nereye gittiniz?
Çünkü kanayan bir yaramız var.
Kardeş bir dakika geliyoruz, bekle.
Yeni nesilde hep yeni nesil annelere tak, tak, takılırız ama babalar bunu dışarıda eve ekmek getirebilmek için çektiler, neler çektiğini biliyor musunuz arkadaşlar?
Tamam. Gelsinler. Acaba ne olacak ya? Şimdi gidi. Geldiniz mi? Geldik geldik dur. Hmm, acaba niçin ya?
Şu anda esnaf dışarıdan e, sirke yapmadan eve giden babalar var.
Niçin olabilir?
Bitirmek lazım.
Gelin.
Bu sistemi biraz olsun yenilemek lazım.
Geldik abi. Geldik.
E, şu anda anne evde yemek yapmasa, anne eve gelen hep annelere tak, e, takılıyoruz ama dedim ya, dışarıdakinin sıkıntısını bilmiyor.
Bu mu hayvan? Tamam. Biz hallederiz. Gelin çocuklar. Biz çok kalabalığız. Senin işin bitti beyaz pitbull.
Dışarıdaki insanın ha buradan bağlar dönüyor, çocuk arkada.
Diyorsun sen. Diyeceğim bunlar kötü bakıyor bana.
Yani biz nelerle yaşadık?
Madem siz beni kandırdınız.
Bu eski insanlar, bu annelerimiz, babalarımız neler çekti?
Ulan. Gelin lan.
Bunların hiçbir tanesini yeni nesil anlattığın zaman diyor ki biz eski gibi yaşadık.
Ben sizin alayınızla dövüşürüm lan.
Bizim de çocuklarımız aynı biz de mi gibi yaşayacağız?
Gelin.
Hangi çağda yaşayacağız?
Gelin oğlum.
Onun için biraz olsun toparlanmamız lazım. Biraz güçlenmemiz lazım.
Gelin lan. Siz kimsiniz de Mayos'u tehdit edeceksiniz lan?
Ki kendimize gelelim sevgili izleyiciler. Bazen eskilere gidiyoruz ama tabii günümüzde eskileri de Konuşmamız lazım.
Ha? Gelin lan, o da orada onu dövüyor.
Eskileri de anlatmamız lazım diye düşünüyorum. Evet, mesajlarınıza bakıyorum.
Hı. Gelin lan. Aa, biraz fena ısırıyorlar.
Kızılkaya Mahallesi, Gül Sokak, Devriye, Sakarya, Ekrem Çakmak, Ekrem Ocaklı'dan bir parça rica ediyorum demiş.
Ah. Ah. Oğlum. Bir tanesi kaçıyor mu lan?
Fotoğrafa da bir bakayım. Güzel bir şelale var. Akıyor oradan.
Ha, geliyor.
Selamlarımızı gönderelim gitsin.
Ah. Ah lan fena ısırıyor.
Selamun aleyküm Aleyküm değerli dostum.
Ah.
Ben Trabzon Hayrat'tan İtfaiye şoförü Salih Şahin.
Ah. Ah. Fena ısırıyor lan. Ah.
Sıradaki Kent'ten Abdullah Yıldırım bu numaradan eşim size mesaj attı, sö-, attı.
Hallettik çocuklar. Durun lan. Durun. Oğlum durun lan.
Söylemediğiniz çok üzüldü sizi.
Birbirlerini yiyorlar ya.
Herkes İzmir'den yazıyorum.
Heh, durdunuz aferin.
Seyfettin Çakıral'dan Hanifem Türküsü.
Kaçımızı yok etsin.
Günaydınlar abim, nasılsın? Ben Kalkandere Posta Kalem Osman Zeynep Başkan'dan Şişeler parçasını çalar mısın?
Çocuklar götürün. Bunu zincire vuralım. Anlaşıldı abi. Tamam aferin çocuklar.
Pazartesi son diyeceğiz.
Yaptık böyle. Ha?
Salı yeni bir yıla gireceğiz.
Gel çocuklar gelin gelin.
Yeni bir yıla gireceğiz.
Sen bunu hak ettin ha.
Ondan sonra kış aylar başlayacak.
Oo, ne yapıyorsun?
Ve kış aylardan zaten Perşembe akşamı da Kış Kandil akşamımız olacak.
Çıkartın şu zinciri. Yok, çıkartmayacağız.
Regaib Kandili olacak.
Çocuklar, biz bu hayvanı var ya, öldüreceğiz bunu.
Allah bu güzel gecelere bizleri sağlıklı sıhhatli ulaştırmayı da nasip eylesin diyoruz.
Bunu, bunu parçalayacağız biz.
Ve İslam yıldız alırsa cepte para.
Bunu parçalayıp öldüreceğiz, tamam mı? Gelemiyorum ki. Oğlum siz ne yamyam hayvanlarsınız. Buraya gelmeyecektim. Evet, buraya gelmeyecektin. Seni parçalayacağız oğlum. Bir arkadaşımızı sen öldürdün. Şimdi bakacağım ona ölmüş mü yaşıyor mu? İyi misin? İyi misin? Bak bakayım. Ölmüş. Öldürmüşsün. Sen. Seni parçalayacağız. Bir arkadaşımızı öldürdün. Sen yamyam köpeklerin bölgesine girdin. Yamyam dobermanların. Ve sen de bir arkadaşımızı nasıl öldürdüysen sen de o şekilde öleceğim pitbull. Oğlum. Ah. Ne yapacağım ya? Oğlum bu hayvanlar beni yakaladı. Buradan nasıl kurtulacağım? E, like atın çabuk. Kardeşlerim ya da birileri gelip beni kurtarsın. Beğenin. Videonun sonu. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Buradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi genç altında arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, yamyam yıldız köpekler Mayos'u zincire vurdular ve onu öldüreceğini söylüyorlar. Arkadaşlar Mayos sizce kim kurtaracak yoksa Mayos'un sonu mu? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.